Şimdi sevgili arkadaşlar, Q net V net'e eşit idi. Tamam mı? Q net V net'e eşit idi. Hemen burada yazalım. Çünkü Q net eşittir V net, o da eşittir Q iki üç eksi Q dört bir. Ondan sonra cıvıma sonra diğer Q sıfır nokta beş bin sekiz yüz yirmi sekiz, beş bin sekiz yüz yirmi sekiz eksi sıfır iki yüz otuz iki. Ee, hemen hesaplayalım. Eksi beş bin sekiz yüz yirmi sekiz. Ee, ne yazma hatası mı yaptık? Evet. Nokta beş bin sekiz yüz yirmi sekiz eksi nokta iki yüz otuz iki. Kaç? Ee, sıfır üç bin beş yüz sekiz. sıfır üç bin beş yüz sekiz kilo jül. Tamam mı? Şimdi burayı hemen şöyle aşağıya doğru bölelim. Ee, şimdi V net belli, Q giren belli. Mesela termik verimi hesaplayabiliriz. Nasıl hesaplayabiliriz? Şuradan termik verim eşittir e, V net bölü Q e, iki üç idi. V netimiz e, sıfır üç bin beş yüz sekiz, sıfır virgül üç bin beş yüz sekiz bölü sıfır elli sekiz yirmi sekiz, sıfır elli sekiz yirmi sekiz. Hemen bölü nokta elli sekiz yirmi sekiz. Termik verim yüzde altmış nokta on dokuz, sıfır altmış on dokuz, yani yüzde altmış termik verimimiz aşağı yukarı. Ee, bu termik verimi bir de e, sıkıştırma oranı fonksiyonu olarak hesaplayabiliyorduk. Aslında burada problem için bir de e, sağlama yapmış oluyoruz. Hem e, net iş ve ısıdan hesapladığımız hem de sıkıştırma oranından hesapladığımız termik verimler aynı çıkması lazım. Eğer aynı çıkmıyorsa bir yerde hata oluşu yapmışız demektir. Bu da bir sağlama bizim için. bir eksi bir bölü R V üzeri K eksi bir, o da işte bir e, eksi bir bölü on üzeri sıfır dört eder. Hemen onu da yapalım. bir eksi bir bölü on üzeri nokta dört e, bakın yüzde altmış nokta on dokuz aynı şey çıkıyor. sıfır altmış on dokuz, tamam mı? Dolayısıyla burada e, buraya kadar yaptığımız şeylerin e, de bir hata yapmadığımızda teyit etmiş olduk. Yani bunu bir doğrulamış olduk aslında. E, şimdi arkadaşlar başka ne sorulmuş? Termik verim. Tamam. İ M E P, e, indike ortalama efektif basıncı hesaplayalım. İ M E P, tamam mı? Şunun basıncı indike ortalama efektif basınç. Basınç. Ne, ne yazacağız? Sonra Ç. Tamam. Şimdi İ M E P eşittir e, V net bölü V kurs idi. Tamam mı? Hemen V netimiz sıfır üç bin beş yüz sekiz sıfır üç bin beş yüz sekiz. Yani şu beşi de düzgün yapalım. Ve kursumuzu da şurada hesaplamıştık. dört nokta dokuz yüz yetmiş yedi, dört nokta dokuz yüz yetmiş yedi çarpı on üzeri eksi dört. Ee, nokta üç bin beş yüz sekiz bölü, pardon, bölü dört nokta dokuz yüz yetmiş yedi e, on üzeri e, eksi eksi dört. Kaç çıkıyor? yedi yüz dört nokta seksen dört kilopascal. Şimdi arkadaşlar, bizim çok arkadaşımız mesela basınç, bu indike efektif basıncı yaz, yaparken şu on üzeri eksili ifadeyi aslında doğru yazıyorlar ama makine bölerken bunları sanki önce bunu buna bölüp sonra bu rakamla çarpması gerektiği gibi algıladığı için orada e, bu rakam çok küçük bir şey çıkıyor. Hatta atmosfer basıncının da oldukça altında. Bu doğru değil. O yüzden mesela siz problem çözerken şu alttaki terimi, çünkü iki şeyden parçadan oluşuyor, onu belki böyle parantez içerisine yazmanız daha yerinde olur. Ee, onu da söyleyelim. Şimdi başka ne? İ M E P.